Yoğun bir temponuz var efendim. Sahurlar, iftarlar, bu gece de bir sürpriziniz var anladığım kadarıyla, ne olduğunu söylemiyorsunuz. Sürpriz olarak kalsın dediniz ama mitingler, devlet işleri elbette geride kalan on altı yıl. Öncelikle yorgun musunuz? Ee, ve nasıl koruyorsunuz hem sağlığı hem enerjiyi?
Değilim dersem inanacak mısın?
Nasıl?
Değilim dersem inanacak mısın? Yorgun değilim dersem inanacak mısın?
Derse inanır mısın? Yani yorgun değilim dediniz yayına başlamadan önce.
Evet.
Gerçekten yorgun değil misiniz?
E değilim tabii. Yorgun olsam zaten bırakırım bu işi. Ama yorgun değilim. Ve <laughs> çalıştıkça dedim ya, Neşet Ertaş'ın güzel bir sözü var.
Miting meydanlarında bir motivasyon mu oluyor acaba?
Neşet Ertaş'ın bir sözü var. Aşkına koşan yorulmaz. Aşkına koşan yorulmaz. Şimdi biz aşkla koşuyoruz. Yorulmayız.
Peki bunun yarattığı bir stres vardır. Bunu nasıl atıyorsunuz? Yani